Evet sevgili Elazığlılar, sevgili hemşehrilerimiz, dünyanın ve Türkiye'nin neresinde olursa bizi izleyen sevgili hemşehriler. Evet, bugün Elazığ için özel bir anlamlı bir gündü. ELFED yıllardır hasretini çektiğimiz bir oluşum. Hemen hemen belki de Türkiye'nin 67 veya 81 vilayetinin belki de böyle bir federasyonu vardı ama biz de bugün bunun adımları daha önce atılmıştı. Bugün de tanıtım gecesiydi. Ve kurucu başkanımız Sayın Faik İçmeli. Önce hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Allah razı olsun. Öncelikle memleketimize, Elazığlılarımıza, İstanbul'daki Elazığlılara, bütün Türkiye'de Elazığlılara, ülkemize hayırlı uğurlu olsun. Şimdi günümüzde sivil toplum kuruluşlarının ayrı bir önemi var. Dünya küçülüyor. Türkiye'de değerlerimizden kayboldu. Kimliğimizi kaybettik. Yalnızlaştık açıkçası İstanbul'da. Bu açıdan federasyon önemli bir görev ifade edecek diye düşünüyorum. Sağ olsun derneklerimizin katkısıyla bu federasyonu gerçekleştirdik. Amacımız bütün dernekler arasında iyi bir diyalog kurmak, iyi bir iletişim sağlamak ve İstanbul'da sesimizin daha güçlü çıkmasına vesile olmaktır. İyi bir yönetim kurulu yaptık. Tabii önümüzdeki günlerde çok değerli arkadaşlarımız aramıza katacaktır. Şu anda 12 dernek var ama bu dernek sayısı artacaktır. Amacımız zaten herkesi toparlamak. Federasyonun asli gayesi bu. Dernekler arasında diyalog kurup iletişimi sağlamlaştırmak ve Elazığ'la İstanbul arasında bir köprü oluşturmaktır. Sizin de ifade ettiğiniz gibi ilk oluyor bizim adımıza, Elazığ adına. Yani Bayburt'undan tut en küçük vilayetine kadar olan vilayetlerin burada federasyonları var. Hatta konfederasyonları var. Biz geç kaldık. Şu anda benim bildiğim kadarıyla 354 bin civarında Elazığlı yaşıyor İstanbul'da. Ama İstanbul büyük bir şehir. Yani bunları bir anda toparlamak çok güç. O açıdan dernekler bu işi yapacaklar. Federasyon da bu işin bir çatı kuruluşu olarak onlara destek verecektir. İnşallah iyi işler yapacağız diye düşünüyorum.
Sayın Başkanım, yanlış bilmiyorsam dokümanlara baktık. 12 dernek bir araya geldi.
Evet.
Şu anda yaklaşık 65 tane kurucu üyeniz var.
Evet.
Bir yönetim kurulunuz var. Ama diyorsunuz ki bu sayı hem yönetim kurulu sayısı hem de dernek sayımızı artıracağız. Hedef tüm dernekleri bir çatı altında toplamak.
Şimdi tabii bizim bir tüzüğümüz var. Bu tüzüğe göre hareket etmek durumundayız. Tüzüğümüzde ilçe ve il dernekleri olarak geçiyor. Ama İstanbul'a baktığım zaman 60'ın üzerinde Elazığ'la ilgili dernek var. Ama bunlar birçok köy derneği. Yönetim kurulu olarak toplanacağız. Bununla ilgili bir karar alacağız. Belki köylerimize de bu iş federasyona dahil edeceğiz. Şimdi 65 kurucu var, doğru. Şu anda 30 yönetim kurulu üyemiz var. Ama bütün bunlar yönetim kurulu üyeleri için söylüyorum, geçici yönetim kurulu üyesidir. Yasa gereği 6 ay içinde kongre yapmamız lazım. Kongreyle beraber yönetim kurulu asil yedek, denetleme kurulu, disiplin kurulu, hatta danışma kurullarını yeniden şekillendireceğiz. Ama ben şuna inanıyorum ki zaman içinde hem derneklerin talepleri olacaktır. Mesela şimdiden Adana'daki dernek bize başvurdu, dedi ki bize de dahil edin federasyona. Çünkü bizim tüzüğümüzde federasyon İstanbul'la sınırlı değil.
Türkiye'nin her tarafında Elazığ il ve ilçeler adına kayıtlı dernekler üye olabilir.
Üye olabiliyorlar. İlk etapta da işte Adana'daki derneğimiz böyle bir talebi oldu. Bütün bunları tabii demokratik, çok şeffaf bir şekilde din, ırk, renk, ideolojik, siyasi görüş ayırt etmeksizin herkese eşit mesafede olacağız. Demin de ifade ettiğim gibi, konuşmamda söylediğim gibi en üst kimliğimiz bizim Elazığlılıktır. Onun altında herkese yerimiz vardır. Biz bu niyetle yola çıktık. Allah utandırmasın.
Son sorum. ELFED mesela ilk iş olarak Elazığ'a ne yapacak? Veya bu çatı altında neye gerçekleştirecek?
Ya tabii çok ciddi projelerimiz var. Yani bizim dağıttığımız kitapçıkta bunlar var. Mesela çok yeni olmamıza rağmen şimdi biraz önce dinleme imkanımız olmadı. Yani sesten dolayı Süleyman Erguner hocamızı Elazığ'a götürüyoruz. Tamam mı? Neyle? Harp musikisini icra edecek. Allah nasip ederse 8 Haziran'da Nurettin Ardıçoğlu konser salonunda Süleyman Erguner konseri var. Bunun bir ayağında biz varız, İstanbul'daki ELFED olarak biz varız. Valiliğimiz var, belediye başkanı. Üçlümüzün organizesiyle Bismillah deyip Elazığ'da böyle program yapıyoruz. Tabii önümüzdeki günlerde Elazığ dinliyor başlığı altında konferanslar olacak. Yani onun ötesinde yani çok ciddi projeler hayata geçmek istiyorum. İçişleri Bakanlığımıza sunacağımız projelerini onlardan destek almak istiyoruz. Gerçekten heyetimizin içinde çok vasıflı arkadaşlar var. Ben açıkçası her yerde söylüyorum. Ben belli bir yaştayım. Ben onların abisiyim. Aksaçlı abisiyim.
Yalnız yanlış ama Sayın Başkanım, yani yönetim kurulunda herhalde genç, yaş ortalaması çok gençti.
Çok genç. En yaşlı benim.
Yani, <laughs> estağfurullah.
Hayır hayır gerçekten yani. Tabii. Ben zaten bir şarttan geldim dedim ki en yaşlı ben o. Benden yaşı büyük olan almam ben yönetime dedim. Ama çok kaliteli arkadaşlarımız var. Çok iyi niyetli dernek başkanlarımız var. Paylaşamayacak bir şey yok zaten. Yani hedef bir olduktan sonra neyi paylaşamayacağız? İyi şeyler yapacağız inşallah.
Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim.
İnşallah daha iyi zamanlarda, daha iyi programda görüşmek.
Kanal 9'a da teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun. Sağ olun.